Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, sizlerle bugün Lokman Hekim'i konuşacağız. Lokman Hekim Sağlık, Turizm, Eğitim Hizmetleri, İnşaat, Taahhüt A Ş. Evet sevgili dostlar, e, müthiş bir hisseyi sizlerle konuşacağız. Yatırım fonları, emeklilik fonları topluyor ve şirket kendi hissesini geri topluyor arkadaşlar. Ve biz zaten bu şirketi hemen hemen on yedi bandından beri takip ediyoruz. Ve şurada on sekiz on dokuz bandını geçtikten sonra bir video yapmak istedik. Zaten kanalımızda bunun videosu da var arkadaşlar. Biliyorsunuz Instagram sayfamızda da Mürsel nokta birinci Instagram sayfamızda da takip listemizde pazar günü eklemiştik. Bunu zaten Instagram sayfamızda açtığınız zaman göreceksiniz arkadaşlar. Ve çok beğendiğim bir şirket. Bundan sonra ne olabilir? Onlara bakacağız. Yani burada yüzde otuz dörtlük güzel bir kar potansiyeli var.